Bu videoda sizlere Shorts videolarınızın izlenmesini arttıracak önemli tavsiyeler vereceğim. Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar aslında çok uzun zamandır sizlere bahsettiğim YouTube Shorts konusunu biraz daha derinleştireceğiz. Bu videoda sizlere Shorts videolarınızı çekerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neler yaparsanız videonuzun izlenmesini arttırabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek ve aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim ve hızlıca konumuza geçelim. Dikkat etmemiz gereken ilk şey arkadaşlar, videoya olabildiğince hızlı başlamak. Shorts videolar biliyorsunuz ki maksimum 1 dakikaya kadar çıkabiliyor ve 1 dakika içinde bir insanı etkilemek gerçekten pek kolay değil. 1 dakika içinde tamamen izlenebilir bir video oluşturmamız gerekiyor ve bunu yapmak için de videoya olabildiğince hızlı başlamamız gerekiyor. Yani ilk saniyelerde izleyiciyi videoda tutmayı başarırsanız izleyici videoyu izlemeye devam eder. Çünkü bildiğiniz üzere Shorts'ta normal YouTube videolarındaki gibi bir durum mevcut değil. Normal YouTube videolarında nasıl olur? Bir insan normal YouTube'da dolaşırken bir küçük resim görür, bir başlık görür. Bu başlık veya küçük resim ilgisini çeker, videoya tıklar ve o videoyu izler. Ama Shorts'ta böyle bir durum yok. Shorts'taki videolar genellikle şu şekilde bulunuyor. YouTube'daki Shorts kısmına insanlar tıklıyor. Daha sonra bunu aşağıya kaydırmaya başlıyor. Aşağıya kaydırırken o insanın dikkatini çekmeniz gerekiyor. İşte olay da tam olarak burada başlıyor. Yani kendinizden düşünün veya ben kendimden düşüneyim. YouTube Shorts'ta vakit geçirdiğimde şu şekilde oluyor. Aşağıya kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Daha sonra bir içerik ilk başta beni yakalıyor. Bu içerik hoşuma gittiğinde o içeriği izlemeye devam ediyorum. O videoyu tamamen izliyorum. Daha sonra tekrar kaydırmaya devam ediyorum. Yani bu kaydırma esnasında İnsanların dikkatini çekmeniz gerekiyor. Çünkü her insan bu videoları kaydırırken maksimum 1-2 saniye orada bekliyor. 1-2 saniye içinde istediğini alamazsa eğer videoyu izlemeye devam etmiyor. Ve bizim bu videoyu izletmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar videolarınıza olabildiğince hızlı girmeye çalışın bir shorts videosu hazırlıyorsanız. Ve videonun en can alıcı, en dikkat çekici kısmını mutlaka videonun başına koyun. Böylece insanların dikkatini çekmeyi başarabilirsiniz. İlk saniyelerde dikkati çekmeyi başarırsanız videonun devamında zaten insanlar izlemeye devam edecektir. Videonuzun öne çıkması açısından, YouTube'un bu videoyu Shorts üzerinde önermesi açısından bunlar çok önemli arkadaşlar. Videonuzun izlenme süresi aynı normal şu an YouTube'un algoritmasının işlediği gibi izlenme süresi ne kadar yüksek olursa o kadar fazla önerilecektir videolarınız. Bu yüzden arkadaşlar buna dikkat etmeniz şart. Kesinlikle ilk saniyeleri verimli geçirmeye çalışın derim size.
İkinci olarak önemli olan hareketli bir müzik bulmak arkadaşlar. Videolarınızda mutlaka arkadaki müzik temaya uygun olsun. Mümkünse hareketli olsun. Eğer konu hareketli müziğe çok uygun değilse yine temaya uygun farklı bir müzik olsun. Yani mutlaka müzik seçimini iyi yapmaya dikkat edin. Hareketli müzik o konuya uyacaksa mutlaka hareketli bir müzik seçin. Çünkü o videolar zaten kısa, yani maksimum 1 dakika ve o 1 dakikayı insanlara izletmek istiyorsanız olabildiğince hareketli olmanız gerekiyor. Nasıl? Videoya hızlıca girmeniz gerektiği gibi. Yani burada aslında Shorts videolarda, TikTok videolarında, Reels videolarında, yani bütün bu kısa videolar diyebileceğimiz platformlarda durum tamamıyla aynı. Dediğim gibi hareketli müzik, insanların ilgisini çekecek bir müzik bulmaya çalışın arkadaşlar. Bunu bulduğunuzda zaten videonuzun izlenmesi bununla eş orantılı olarak yükselecektir. İnsanlar daha uzun süre videoyu izlemeye devam edeceklerdir. Üçüncü olarak videonuzu kesinlikle efektlerle destekleyin arkadaşlar. Bu efektler görsel de olabilir, ses efektleri de olabilir. Yani hem ses efektleriyle hem de güzel görsel efektlerle videonuzu süslemeye çalışın. Bu da insanların dikkatini çekecektir. Normal YouTube videolarında bile durum bu şekilde arkadaşlar. Ne kadar iyi efekt kullanırsanız videolarınızda o kadar izlenme süreniz artar. Yani belirli bir oran belirlemeniz gerekiyor. Dozunu çok fazla kaçırmamanız ama gerekli yerlerde de efekt kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi hem ses efektleri hem görsel efektler. Eğer ki sizden de bu videoya belirli bir ilgi gelirse bunları nasıl kullanabileceğinizi de bir videoda göstermek istiyorum. Yani baştan sona bir shorts videosu beraber hazırlayabiliriz ve böylece aslında bu anlattıklarımı nasıl videoda uygulayabiliriz onları da size göstermiş olurum. Dediğim gibi görsel efektlerle ve ses efekleriyle videonuzu desteklemeye ve videonuzun akıcılığını arttırmaya çalışın. Zaten bunların yaptığı temel şey de akıcılığı arttırmaktır. Videonun akıcılığını ne kadar arttırırsanız da izlenebilirliği artar doğal olarak. Videolarınıza mutlaka önemli konularda yazılar ekleyin. Yazılar da gerçekten insanların dikkatini çekmeyi başarıyor arkadaşlar. Videonun tamamına bir altyazı veya herhangi bir şey ekleyin demiyorum ki öyle de yapabilirsiniz. Ama benim asıl söylemek istediğim şey belirli konu başlıklarını videoya ekleyin. Yani mesela ben diyelim ki şu an yaptığım video hakkında bir shorts videosu yaptım. Mesela ben burada konuştuklarımı yazmıyorum da videonun en başında şöyle bir yazı geçiyorum. Shorts videoların izlenmesi nasıl arttırılır? Ve buradan izleyiciyi videoya çekmiş oluyorum. İzleyici videoyu izlemeye başlıyor. Bu tarz videonuzda ilgi çekici unsurlar varsa, ilgi çekici konu başlıkları varsa bunları videonuzda belirtmeye çalışın. Ve arkadaşlar bunun asıl önemli olduğu nokta da şurada başlıyor. Az önce de söyledik yani aşağıya kaydırıyoruz filan. Ve biz bu kaydırmayı yaparken her zaman telefonumuzun sesini açmayabiliyoruz. Yani açıkçası benim bunu yaptığım çok zaman oluyor.
Diyelim ki topluluk içerisindeyim. Böyle şeylerde ne çıkacağı belli olmuyor. O yüzden sesinizi kısık tutuyor olabilirsiniz telefonunuzda. Aşağıya doğru kaydırıyorsunuz ve o anda aslında o yazıyı gördüğünüzde video ilginizi çekiyor. Çünkü ses olmadığı için videoda ne anlatıldığı, videoda ne yapıldığı hakkında bir bilginiz yok. Bu durumda da yazılar devreye giriyor. Yazıyı gördüğünüzde konu ilginizi çekiyor. Daha sonra telefonun sesini açıyorsunuz ve dinlemeye başlıyorsunuz. Burada ne anlatıyor? Böylece arkadaşlar yazıların önemi de burada ortaya çıkmış oluyor. Yani sessiz bir şekilde aşağıya doğru kaydıran kitleyi böylece yakalamış oluyorsunuz. Aynı zamanda normal izleyen kitleyi de tabii ki yazılarla içeriğinizi desteklemiş oluyorsunuz. Bu kitleyi de videoya çekmiş oluyorsunuz. Yani yazılar ne kadar yerinde olursa aynı efektler gibi böylece yine kitleyi videoda tutmuş olursunuz. Yani bu konuda çok önemli arkadaşlar. Belirli başlıkları, belirli önemli kısımları yazı halinde videolarınıza eklemeye çalışın. Böylece kitleyi daha kolay bir şekilde yakalayabilirsiniz. Son maddemize geldik. Son maddemiz arkadaşlar tartışma oluşturmakla alakalı. Videolarınızda mutlaka tartışmaya açık bir konu sunun veya izleyiciye bir soru sorun. Bu ne işe yarayacak derseniz bu hem yorumlarla etkileşiminizi arttırmaya yarayacak hem de aynı zamanda insanlar yorumlarda birbirleriyle konuşurken, birbirleriyle o konu hakkında tartışırken aynı zamanda arkada sizin videonuzu oynatmaya devam edecekler. Bu da etkileşiminizi etkileyecek arkadaşlar. Yani mutlaka tartışmaya açık bir konu sunmaya dikkat edin. Eğer böyle bir konu değilse yaptığınız video, izleyiciye bir soru sorun o konuyla alakalı ve böylece izleyici yorumlarda birbirleriyle bu konuyu tartışacaktır. Hem insanlar güzel bir ortamda kendini bulacak. Tartışma ortamı zaman zaman güzeldir. Hem de sizin videonuzun etkileşimi de böylece artmış olacaktır. Yani buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Her videonuzda olmasa da yapabildiğiniz videolarda izleyiciye mutlaka bir soru sorun veya tartışmaya açık bir konu sunun arkadaşlar. Konumuz bu kadardı. Dediğim gibi eğer isterseniz ki bunu videoya like atarak veya yorumlarda belirterek gösterebilirsiniz. Shorts videoları biliyorum son zamanda bayağı bir yöneldik. Shorts hakkında sizlere bol bol video çekiyorum. Çünkü gerçekten önemi büyük arkadaşlar. YouTube şu anda Shorts'a çok yönelmiş durumda ve bizim de bu avantajı değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun için sizlere bol bol bu konu hakkında videolar çekmeye çalışıyorum. Shorts videolar çekmeye çalışın arkadaşlar. Bu hem izlenmelerinizi hem etkileşiminizi arttıracaktır. Shorts hakkında dikkat etmeniz gerekenler, YouTube Shorts fonu, bunlar hakkında da videolar bulunuyor kanalımda. Onlara da göz atmayı unutmayın. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.